Evet, şu an yanımda DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ankara Milletvekili İdris Şahin var. Değerli vekilim, Sayın Başkan, gerçekten Atatürk Sanat Merkezi çok güzel bir tesis olarak olmuş. Görüş ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Gerçekten Atatürk'ün ismine yakışır bir mekan Ankaralı sanatseverlerin hizmetine sunulmuş. Emeği geçen geçmiş dönem belediye başkanı Alper Taşdelen'e, şu anki Hüseyin Can Güner Bey'e şükranlarımızı bir Ankaralı olarak ifade etmek istiyoruz. Gerçekten başkent Ankara'nın samimi olarak ihtiyaç duyduğu bir kültür salonu ve Ankara'nın en müstesna yerinde oldukça güzel bir konumda ve hepsinden kıymetlisi DEVA Partisi'nin hemen yanı başında olmuş olması biz Deva Partililer olarak oldukça bizi memnun etti.
Sizin komşunuz değil mi?
Böyle bir kültür sanat eserini kazandıranlardan öncelikle Allah razı olsun. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Önemli olan sanatın işlevselliğini burada göstermek. Burayı sadece bir bina olarak kalmamalı, içini de dolduracak inşallah güzel eserlerin sunulduğu, tiyatroydu, müzikti, resimdi, her tür çalışmanın gerçekleştirilebileceği çok amaçlı bir kültür salonu gerçekleştirilmiş. Bunun Ankara'mıza hayırlı olmasını diliyorum.